Ateş Bey.
Hiçbir şey değişmemiş.
Babanız öyle uygun gördü. Müge Hanım da onun bu isteğine hep saygı duydu. Ah! Gelebildiniz sonunda.
Kahvenin odaklanmayı sağlayan bir etkisi var. Ben de çok faydalanıyorum.
Saçmalama Aydos. Son verdiğin kararlardan sonra çok mutluyduk. Gelmeyeceğini ümit ediyorduk.
Ben de öyle.
Ne değişti çok merak ediyorum.
Ilgaz, lütfen.
Öyle gerekti diyelim.
Biz Umut abimizle birlikte yaşamak istiyoruz. Sen bizim abimiz olamazsın Ateş.
Bak bu konuya değinmen çok iyi oldu büyük. Çünkü ben sizin abiniz değilim. Vasiniz olacağım.
Bir an önce gidersin umarım. Hadi Berit.
Ergenlik işte. Uğraştırıyor.
Aydos!
Aslında tatlı çocuklardır. Tanısanız seversiniz.
Ya açıkçası rahatladım. Hepimiz aynı fikirdeyiz. Tabii sen hariç. Tek sen mutlusun burada olduğum için.
Yanılıyorsunuz. Buraya gelmenizden en az benim kadar mutlu olacak biri daha var.
Ya Meryem kızım neredesin sen? Hayır arıyorum açmıyorsun da.
Vallahi Allah'ın unuttuğu bir yerde insanlık ziyanı gibi yaşıyoruz diyeyim, sen anlayacaksın.
Tamam sen konum at ben geliyorum.
Kız dur delirme. Nereye geliyorsun? Ah, damadın tüm sülalesi peşimizde. Polis desen ensemizde. Yakup Barut gibi. Vallahi yakacak başını belli bu. Otur, kır dizini otur neredeysen.
E, tabii sen benim nerede olduğumu bilmiyorsun. Ya ben adamın evine gelmişim ya. Hani şu otelde anlattığım adam var ya.
Aa, ne diyorsun kız? Bak Allah'ın hikmeti görüyor musun? Yok, yok bu kararlı belli. Kavuşturacak sizi.
Ay Meryem ben ne diyorum sen ne diyorsun Allah aşkına ya. Kızım ben en son adama tokat attım.
Ama ne var canım bir tane vurmuşsun. Yani hayatta bize her gün bir sille çakıyor. Bak bir şey diyor muyuz? Öyle yaşayıp gidiyoruz.
Kızım kalamam diyorum işte. Adam benim bakıcı olmadığımı biliyor.
Ya of Leyla nereden biliyor? Kızım sen de birazcık idare et ya durumu. İşimiz bu bizim. Aa, hadi tutma beni. Birazcık böyle ortalık sakinlesin ben arayacağım seni tamam?
İşte orada.
Gece. Kızım. Ne haber?
Epey yaşlandı ama sağlığı yerinde. Bir de kızı oldu. Haza bir deli fişek. İsmini koymadık ama. Sizi bekledik. İsterseniz...
Yok, gerek yok. Gel.
Bir işe yarıyor mu peki efendim?
Ne o?
Dünle, bugünle ve hatta yarınla hiçbir bağ kurmamak.
Biter, Leyla'yı çağırır mısın?
Bakıcıyı mı?
Evet.
Derhal efendim.
Gece. Kızım. Uzun zaman oldu. Evet.
Tamam, şimdi neydi? Çolpan Hanım hastalandı. O yüzden beni gönderdi kendi yerine. Bir de piyano çalıyorum. Tabii yerse. Yok ya. Yok ben, ben yapamayacağım. Saçma sapan.
Şu koskoca evde ben sizi aramak zorunda mıyım Leyla Hanım?
Ee, şey, eşyalarımı topluyordum.
İnanılmaz bir zamanlama gerçekten. Beyefendi sizi görmek istiyor.
Amaç? Yani neden?
Leyla Hanım, bu evde soru cümlelerinin kullanımı bendenize aittir. Geceliğin gözyaşları içerisinde iş ilanlarına bakmak istemiyorsanız buyurun lütfen.
Dinliyorum.
Mesela neyi?
Hayatın olağan akışı dışındaki her şeye değer. Mesela burada olman.
Aha. E, beni Çolpan Hanım gönderdi. Kendisi beni çok iyi tanır da e, geçici işlerde çalıştığımı da biliyor malum. Yani onun yerine geçici olarak geldim. Bu kadar. İstiyorsan teyit etmen için arayabilirim.
Çok isterim.
Peki, hemen arayayım.
Ne yaptınız?
Oo, şekerlemeni de yaptın aslan parçası. Rahatlığına sağlık.
Sabaha kadar uyuyamadım Yakup. Uğraşma benimle.
Canısı. Bir çay söyle kendine. Bak servis müthiş. Buralar hep bizim.
Ya yok çay mı içmeyeceğim de ben çıkıp Leyla'yı arayacağım ya. Ne oldu bu kıza? Polis mi yakaladı? Herifin akrabaları tepesine mi çöktü belli değil.
Ya meraklanma sen ya. O kendini saklayacağı bir delik bulmuştur.
Ya bu nasıl bir gevşeklik ya? Hadi eyvallah.
Dur dur abi ben de geleceğim. Temiz boxer'ım yok hiç zaten.